Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde artık İslam öncesi Türk tarihine ne yapacağız? Artık giriş yapacağız. Evet arkadaşlar, İslam öncesi Türk tarihi veyahut da İslamiyet öncesi Türk tarihi diyoruz. Türk sözcüğüne ilk olarak arkadaşlar biz Orhun kitabelerinde rastlıyoruz. Siyasal anlamda bir devlet ismi olarak Türk devletini ise, Türk ismini ise arkadaşlar ilk defa devlet adı olarak Göktürk Devleti'nde ne yapıyoruz? Görüyoruz. O zaman şunu diyebiliriz. Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti arkadaşlar nedir diyebiliriz? Göktürkler diyebiliriz. Evet, Türk adı ne anlama geliyor? Evet, Kaşgarlı Mahmut'a göre arkadaşlar olgunluk çağı, Ziya Gökalp'e göre töre sahibi, Vamberi'ye göre türemek çoğalmak, Barthold'a göre nizam sahibi törü, Nemet'e göre ise arkadaşlar güç, kuvvet anlamına geliyor. İslam öncesi Türk tarihini arkadaşlar incelerken hangi kaynaklardan daha çok yararlanıyoruz? Çin kaynaklarından yararlanıyoruz. Türklerin göçebe yaşaması ve yazıyla çok geç tanışmasından ötürü ilk bilgileri biz Çin kaynaklarında elde ediyoruz. Çinlilerin Türklere miğfer dediklerini biliyoruz. Bunun yanında Türkler için Çinliler Tukue tabirini de ne yapıyorlar? Kullanıyorlar. Milattan sonra 6. yüzyılda ise arkadaşlar bugünkü Anadolu topraklarını Doğu Romalıların ne olarak adlandırdığını biliyoruz. Türkiye olarak adlandırdığını da biliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar Orta Asya'daki önemli kültür merkezlerini inceleyelim. İlk birinci inceleyeceğimiz kültürümüz Anav kültürü. Anav kültürü arkadaşlar Türkmenistan'ın Aşkabat şehri dolaylarında ortaya çıkmış bir kültür merkezidir. Ekonomik anlamda Anav kültürüne mensup insanlar ne yapmışlar arkadaşlar? Hayvancılık ve az da olsa arkadaşlar ne görülüyor Anav kültüründe? Tarım görülüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ırk olarak Anav kültürüne sahip toplumun biz nesini belirleyemiyoruz? Etnik kökenini belirleyemiyoruz. Irk olarak etnik kökenleri Anav kültürüne mensup insanların arkadaşlar belli değil. Burada slayta yazmamışız ancak Anav kültürünün en önemli özelliği arkadaşlar Orta Asya'nın en eski kültürü olmasıdır. Orta Asya'da bilinen en eski kültür Anav kültürüdür. İkinci kültürümüz arkadaşlar, Anav kültüründen sonra gelen kültürümüz Kelteminar kültürüdür. Kelteminar kültürü Harezm bölgesinde ortaya çıkmıştır. Kelteminar kültürüne mensup insanlarda yerleşik yaşam tarzı arkadaşlar ne yapılmış? Görülmüş. Yine Kelteminar kültürüne mensup insanların ekonomik anlamda neyle uğraştığını göreceğiz? Hayvancılık ve balıkçılıkla uğraştıklarını göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kelteminar kültüründen sonra karşımıza çıkan bir diğer kültürümüz Afanasyevo kültürüdür. Afanasyevo kültürünün merkezi Altay ve Sayan Dağları'nın kuzey batısıdır. Türklerin en eski kültürü arkadaşlar Afanasyevo kültürüdür. Afanasyevo kültürü Türklerin en eski kültürüdür. Afanasyevo kültürüne mensup insanların kutsal saydığı hayvan ise arkadaşlar kartaldır. Savaşçı ve avcıdırlar. Ekonomik anlamda hayvancılıkla uğraşmışlar. Yapılan arkeolojik kazılarda ise arkadaşlar bakırdan eşyalar, ok uçları ve kemikten yapılma arkadaşlar iğneler bulunmuştur. Orta Asya kültürünün temelini oluşturan kültür Afanasyevo kültürüdür arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekmem gereken en mühim nokta Türklerin en eski kültürü olduğudur. Bakınız Anav kültürüne mensup insan, Anav kültürü arkadaşlar neydi bizim için? Orta Asya'da bilinen en eski kültürdü. Ancak Afanasyevo kültürü Türklerin en eski kültürüdür. Afanasyevo kültürü Türklerin en eski kültürüdür. Anav kültürü Orta Asya'da bilinen en eski kültürdür.
Zaten biz Anav kültürüne mensup insanların hangi etnik kökenden olduklarını ne yapamıyorduk, bilemiyorduk. Lütfen ikisini karıştırmayalım. Bu konuda en çok bu ilkler ne yapılıyor arkadaşlar? Karıştırılıyor. Lütfen karıştırmayacağız. Anav kültürü en eski kültür. Ancak Türklerin en eski kültürü Afanasyevo kültürüdür. Bunu bileceğiz. Diğer bir kültürümüz Andronova kültürü arkadaşlar. Altay Tanrı Dağları'ndan başlıyor Andronova kültürü. Sibirya'nın güneyinden uzanıp arkadaşlar Hazar Gölü'nün doğusuna kadar ilerliyor. Dolayısıyla geniş bir alanı kapsamış olduğundan dolayı biz ne diyeceğiz? Orta Asya'da yayılma alanı en geniş kültür Andronova kültürüdür diyeceğiz arkadaşlar. Ne diyormuşuz? Orta Asya'da yayılma alanı en geniş kültür Andronova kültürüdür diyoruz. Andronova kültürüne mensup insanlar ne yapmışlar? Altından ve tunçtan eşyalar yapıp kullanmışlar arkadaşlar. Atı binek hayvanı olarak ilk kullanan kültür Andronova kültürüdür. Atı binek hayvanı olarak kullanan ilk kültür arkadaşlar Andronova kültürüdür. Ve Afanasyevo kültürüyle Andronova kültürünün benzerlik gösterdiğini biliyoruz. Andronova kültürü açısından arkadaşlar yayılma alanı en geniş kültür olduğunu ne yapacağız bileceğiz. Soru öncüllerinde, soru bankalarında karşımıza gelme ihtimali var. Özellikle atı binek hayvanı olarak ilk defa kullandıkları için de arkadaşlar öncüllerde karşımıza çıkabilir. İşte bu iki önemli noktayı gördüğümüzde direkt Andronova kültürü diyeceğiz arkadaşlar. Evet, diğer bir kültür merkezimize geçecek olursak. Diğer bir kültür merkezimiz Karasuk kültürüdür. Yenisey Irmağı'nın kolu olan arkadaşlar Karasuk Nehri civarında gelişmiş bir kültürdür. Orta Asya'da demir madeninin ilk kullanıldığı kültür Karasuk kültürüdür arkadaşlar. Demir madeninin ilk kullanıldığı kültür Karasuk kültürüdür. Yünden çadırlar yapmışlardır. Hayvancılık bakımından da arkadaşlar ne yapmışlar? Gelişmişlerdir dolayısıyla ve üstü çadırla kaplı tekerlekli at arabalarını ne yapmışlar? Kullanmaya başlamışlardır.
Karasuk kültürü üzerine eğer toparlarsak arkadaşlar, Orta Asya'da demir madenini ilk kullanan kültür olmalarından dolayı ön plana çıktıklarını görüyoruz. Biz sorularda demir madenini Orta Asya'da ilk kullanan kültür şıkkını gördüğümüzde, öncüllerde veya soruda gördüğümüzde aklımıza ilk hangi kültür gelmeli? Karasuk kültürü arkadaşlar gelmeli. Karasuk kültürünün en belirli özelliği demir madenini ilk defa kullanmasıdır. Ve ikinci en mühim özellikleri arkadaşlar, yünden, keçeden çadırlar yapmışlardır. Ve tekerlekli at arabalarının üzerine de arkadaşlar bu çadırı kurup kullanmışlardır. Göç ederken özellikle bu şekilde göç etmişlerdir. Ailece göç etmeleri daha da kolaylaşmıştır. Karasuk kültürünün belirleyici en önemli nirengi noktaları bunlardır. Bunlara da ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Hocam niye bu kadar vurguluyorsun? Niye bu kadar tekrarlıyorsun? Arkadaşlar bu konu birbirine karışan bir konudur. O yüzden birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Evet, diğer bir kültürümüz, son kültürümüz arkadaşlar, Tagar kültürüdür. Tagar kültürü Altay, Abakan, Misk ve Minnisk bölgelerinde gelişmiş ve yayılma alanı bulmuş bir kültürdür arkadaşlar. Orta Asya'daki en gelişmiş ve en yeni kültür Tagar kültürüdür. Dolayısıyla da bilinen en son kültür devri Tagar kültürüdür arkadaşlar. Bunu da ne yapmayacağız Orta Asya için? Unutmayacağız. En gelişmiş ve de arkadaşlar en yeni kültür olduğunu bileceğiz. Arkadaşlar Tagar kültürüne ait yerleşim alanlarında yapılan kazılarda, arkeolojik kazılarda neler bulunmuş arkadaşlar? Kabartma sanatının ilk örnekleri bulunmuş. Bu kabartma sanatının kökeninde ne var? Hayvan başlarını kabartma, taş kabartma olarak ne yapmışlar arkadaşlar? Resmetmişler. Evet, hayvan başlarını kabartma sanatıyla ne yapmışlar arkadaşlar? Resmetmişler. Bu da Tagar kültürünü diğer kültürlerden ayıran en önemli arkadaşlar özelliklerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, Orta Asya göçlerinin nedenleri.
Evet, Orta Asya'dan niye göç ettiler? Biliyorsunuz Türkler çok geniş bir coğrafyaya yayıldılar. İslam öncesinde de akın akın göçler yaptılar. Bu göçleri arkadaşlar neden yaptılar? Bu önemli bir soru. Bize bu soru olarak gelir mi alan öğrencisine? YGS, LYS'de gelebilir. Alan öğrencisine de gelme ihtimali var tabi. Fakat gelirse de çok çok kolay bir soru olacaktır arkadaşlar. Evet, Orta Asya göçlerinin nedenleri. Arkadaşlar öncelikle iklim şartlarıdır. Yani iklim şartlarının uygunsuzluğu toplumları ne yapmış? Göçe zorlamıştır. Boylar arası mücadelede Orta Asya'daki göçlerin temel noktalarından birini oluşturmaktadır. İki taraf, iki boy arasındaki sıkıntı ve husumet diğer bir boyun göçmesine sebep olmuştur. Diğer bir göçün diğer bir sebeplerinden biri de Çin ve Moğolların doğudan baskısıdır. Katliam yaparak doğudan yaptıkları baskı arkadaşlar Türk toplumlarının göç etmesine sebep olmuştur. Aynı zamanda hayvanlarına otlak bulma gereksimi yüzünden de ne yapmışlar arkadaşlar? Türkler göç etmişler. Yine salgın hastalıkların çıkması, yine bağımsızlık tutkusu, başka bir devletin boyundurluğu altında yaşamama düşüncesi Türklerin göç etmelerinin sebepleri arasında gösterilebilir. Nüfusun artması ve dünya hakimiyeti yani cihan hakimiyeti ülküsü de Türkleri göçe zorlayan en önemli etkenlerdir diyoruz. Arkadaşlar, Türkler İslam öncesinde Uygurlara kadar göçebe bir hayat tarzı yaşamaktaydılar. Göçebe olarak ne yapıyorlardı? Yaşıyorlardı. Dolayısıyla da Türklerin yaşayış biçiminin bozkır kültürü olduğunu söylüyoruz. Bozkır kültürünün diğer bir adı nedir arkadaşlar? Atlı nomad kültürüdür. Bozkır kültürünün diğer bir adı atlı nomad kültürüdür. Bunu da ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Sorularda gelme ihtimali nedir? Vardır. Slaytta yazmamışız ama lütfen not alın. Diğer bir şekilde arkadaşlar bozkır kültürünü, atlı nomad kültürünü başka bir şekilde de tarif edebiliyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar? Atlı çoban Türk kültürü diyoruz. Atlı çoban Türk kültürü diyoruz. Bu çok yaygın bir kullanım değil. Ancak bunu da duyarsanız şaşmayın diye söylüyorum arkadaşlar. Evet, atlı nomad kültürü. Yani neymiş anlamı? Bozkır kültürü.
İslam öncesi Türklerde yaygın olan kültür şekli arkadaşlar budur. Tabi Uygurlarla yerleşik hayata geçecekler, göçebeliği bırakacak. O ayrı bir mesele. Uygurlara geldiğimizde onu da ne yapacağız arkadaşlar? Söyleyeceğiz. Orta Asya'dan arkadaşlar göçlerin çok olmasının en önemli nedenlerinden biri de göçleri Türklerin çok kolay yapabilmesi. Peki nasıl oluyor çok kolay göç edebiliyorlar? Burada en önemli unsur arkadaşlar attır. Atın binek hayvanı olarak kullanılması Türklerin çok rahatlıkla bir yerden bir yere göç etmelerine ne yapmış arkadaşlar? Sebebiyet vermiş olduğunu söyleyeceğiz. Evet, göçebe hayatın sonuçları. Göçebe hayat Türklere ne getirdi? Arkadaşlar göçebe hayatla beraber Türk toplumunda toplumsal dayanışma artmıştır. Türk devleti ne yapmış? Federasyon şeklinde örgütlenmiştir. Yani her boyun bir beyi var. Bunlar göçebeler ama merkezde bir kişiye, bir krala, hükümdara, Hakan'a diyelim, Hakan diyelim, Hakan'a bağlı arkadaşlar. Feodal sistem ve sınıfsal ayrım göçebe hayat olmasından dolayı kesinlikle görülmemiştir. Feodal sistem ve sınıfsal ayrım asla görülmemiştir. Hele hele feodal sistem asla görülmemiştir. Çünkü Türklerde toprak kimin malıdır? Devletin. Dolayısıyla da feodal sistem Türklerde ortaya çıkmamış. Zenginleşen bir sınıf da İslam öncesinde ne olmamış? Oluşmamış. Yerleşik hayat tarzı arkadaşlar Türklerde yaygın değil. Ne dedik? Türklerin kültürü İslam öncesinde göçebe kültürdü. Atlı nomad kültürüydü. Yani bozkır kültürüydü. Diğer bir söyleyişle atlı çoban kültürdü arkadaşlar. Göçebe adamın ekonomik gereksinimi nedir? Ekonomik gereksinimini neyle karşılar? Hayvancılıkla. Ancak bu adamın tarımsal ürünlere de ihtiyacı vardır. O yüzden hayvancılık yapmışlar ve elde ettikleri hayvansal ürünlerin bir kısmını, fazlasını ne yapmışlardır? İhraç etmişlerdir. Dışarıya satmışlardır. Hayvan ve tarımsal ürünleri ise ne yapmışlar? Sattıkları yerden ithal etmişlerdir. Bu özellikleri görüyoruz. Türkler göçebe yaşadıklarından dolayı hapis cezaları arkadaşlar kısa sürelidir. Hapis cezaları Türklerde kısa sürelidir. İdam cezası Türklerde Koşulsuz uygulanmaktadır. İdam cezası Türklerde uygulanan bir cezadır. Çünkü bu adamlar göçebe. Göçebe oldukları için bir yerden bir yere gidiyorlar ve uzun süreli olarak ne yapamıyorlar? Bir suçluyu hapsedemiyorlar. Ya göç edeceksiniz de hapishaneyi ne yapacaksınız? Sırtınıza alıp mı götüreceksiniz? Yani bu mümkün mü? Hadi bir tahtalı bir kafesin içerisine koysanız adamın yine kaçma ihtimali var. Yani kafesi indir ya, böyle bir hapsetme kültürü de yok. Dolayısıyla da arkadaşlar idam cezası Türklerde toplum hayatında görülen çok çok önemli bir ceza türüdür. Matbaa Türklerde gelişmemiştir arkadaşlar. Çünkü yine göçebe oldukları için gelişmemiştir. Neden? Peki göçebe adamda neden matbaa gelişmez? Arkadaşlar matbaa statik bir alettir. O dönemin ilkel matbaasını düşünün. Yani ayakları yere basması gereken, bir yere konulması gereken ağır bir alettir. Öyle kolay kolay bir yerden bir yere ne yapılmaz? Taşınmaz. Dolayısıyla da göçebe olduklarından dolayı matbaayı Türkler kullanmamışlardır. Doğa ile irtibatlı inanç sistemleri yaygındır. Çünkü bu adamlar göçebe, her gün doğadalar arkadaşlar. Keçeden çadır yapıyorlar, orada kalıyorlar. Her gün doğayla iç içeler ve inanç sistemleri de ne oluyor arkadaşlar? Doğayla bütünleşik bir biçimde gelişiyor. Mimari kültür ve mimari kültüre bağlı sanat ise arkadaşlar ne yapılmamış? Eski Türklerde gelişmemiş. Çünkü neden? Yerleşik değiller ki. Adam keçeden çadır yapıyor yani. Taştan bina yapmıyor. Nasıl gelişsin? Evet, bunlar da nelerdir arkadaşlar? Göçebe hayatın sonuçlarıdır. Evet arkadaşlar, bilinen en eski Türk toplumu kimlerdir? İskitlerdir arkadaşlar. Evet, bilinen en eski Türk toplumu olarak biz İskitleri biliyoruz. Toplum olarak söylüyorum arkadaşlar. Topluluk olarak söylüyorum. Evet, İskitler arkadaşlar, Türklerin bilinen en eski toplumudur. Milattan önce 700 yılda arkadaşlar batıya doğru göç etmişler. Hazar Gölü'nü geçip Kırım topraklarından arkadaşlar Tuna Nehri'ne kadar sınırlarını genişletmişler. Yayılma alanlarını genişletmişler. Kimmerler, Medler, Asurlar, Urartular ve Perslerle arkadaşlar ne yapmışlar? İskitler savaşmışlardır.
İskitlerin Persler ile yaptıkları mücadeleye tarihte İran-Turan mücadelesi adı verilir. Burada İskitlerin temsil ettiği medeniyet türü Turan, coğrafi anlamda, Perslerin temsil ettikleri medeniyet coğrafi anlamda ise İran'dır arkadaşlar. Dolayısıyla da Perslerle Türklerin bu dönemdeki bu savaşlarını İran-Turan mücadelesi içerisinde görüyoruz. Daha sonraki süreçte de arkadaşlar aslında Maveraünnehir bölgesindeki birçok savaş yine bu İran-Turan meselesi ekseninde, siyaseti ekseninde olmuştur. İskitlerin bilinen en eski hükümdarı Alper Tunga'dır. İranlılar arkadaşlar İskitlere Saka diye hitap ederken Yunanlar onları İskit diye nitelendirmiştir. Yani İskit ismini aslında bize Yunanların söylemiş olduğu bir tercüme olarak bize geçmiştir. Yani bu toplumun ismini Yunanlar İskit diye tercüme etmiş, İranlar ise Saka olarak tercüme etmiş. Alper Tunga ve Şu destanları arkadaşlar İskitlere ait destanlardır. Alper Tunga ve Şu İskitlere ait destanlardır. Firdevsi'nin Şehname isimli eserinde Alper Tunga'nın adı Afrasyap olarak ne yapar? Geçer. Hatta bu madde arkadaşlar KPSS'de soru olarak gelmiştir. Firdevsi'nin Şehnamesi'nde Alper Tunga'nın adı ne olarak geçer? Afrasyap olarak geçer. İskitler arkadaşlar üstü çadırla örülü at arabaları ne yaptılar? Kullandılar. Üstü çadırla örülü at arabalarını ne yaptılar? İskitler kullandılar. Zaten ne dedik? Çok geniş coğrafyaya yayılmışlar. Ta Tuna'ya kadar gitmişler arkadaşlar. Neden? Çünkü işte o at arabaları sayesinde ve göçebe toplum olmak sayesinde arkadaşlar. Yoğurt yapmışlar sütten ve arkadaşlar kısrak sütünden de neyi yapmışlar? Kımız adı verilen içeceği üretip kullanmışlar. Ekonomisi ise arkadaşlar İskitlerin nereye dayandığını göreceğiz. Hayvancılığa dayandığını ne yapacağız arkadaşlar? Göreceğiz. Evet arkadaşlar, İskitler hakkında bilmemiz gereken diğer önemli bir noktada arkadaşlar, İskitlerin altın ve gümüşten ne yapmış oldukları arkadaşlar? Koşum takımları yapmış olduklarıdır. Zaten geniş bir alana yayıldıklarından da anlıyoruz ki atı kullanıyorlar ve dolayısıyla da altın ve gümüşten ne yapmışlar arkadaşlar? Koşum takımları yapmışlar.
İskitler kadın bir hükümdar tarafından da ne yapılmış arkadaşlar? Yönetilmiştir. Bu kadın hükümdarın adı Tomris Hatun'dur. Göktengri ve şamanizm inançları İskitlerde yaygın olarak inanılan iki inanç sistemidir. İskitlerde ahiret inancı vardır. Bu sebeple arkadaşlar ölülerini kurgan adı verilen mezarlara gömmüşlerdir. Kurganlar genişçe bir mezardır. İçerisine ölünün daha sonra ahirette kullanması için arkadaşlar atı, eşyaları ve bir miktar arkadaşlar parası ne yapılır? Kurganın içerisine konulur. İşte buradan da anlıyoruz ki İskitlerde ahiret inancı vardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizi de İskitlerle beraber bitirdik. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar.